Hayırlı cumalar şeyhim, mirim, pirim.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Cumamız mübarek olsun.
Aleykümselam ve rahmetullah.
İnşallah. Cuma Müslümanların bayramıdır. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız kutlu olsun. Allah Azze ve Celle bizim ruhumuzu Cuma günü, Cuma saatinden önce kabz eylesin.
Elhamdülillah.
Neden Müslümanlar?
Elhamdülillah. Amin ecmaîn.
Çünkü Cuma günü vefat eden, Cuma günü imanlı göçenin kabir suali yok. Men Rabbuke yok.
Subhanallah.
Men dinuke yok.
Subhanallah.
Men kitabuke yok. Men kıbletüke yok. Men Rasulüke yok. Bu sorular sorulmayacak Müslümanlar. Allah Azze ve Celle orada Cuma günü imanlı geçen bir kuluna ikram ediyor, merhamet ediyor. O yüzden bugün söylememiz gereken en büyük salavat-ı şerifedir.
Subhanallah ve bihamdi.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebine Muhammed.